Herkese selamlar. Bu videomuzda sizlerle beraber Etsy mağazanızı büyütmenin en önemli sırrını konuşacağız. Veri analizi. Genellikle birçok Etsy satıcısı verilerini analiz etmiyor, verilerine hiçbir şekilde bakmıyor. Sadece mağazasında neden satış yapamıyorum diye hayıflanıyor. Fakat eğer verilerinizi doğru analiz edebilirseniz Etsy'de satışlarınızı artırabilecek doğru stratejileri bulabileceksiniz. O yüzden bu videoda da nasıl verilerinizi analiz edersiniz, nasıl bu adımları kendiniz için bir yol haritası şeklinde çıkarabilirsiniz, tüm detaylarıyla konuşacağız. O zaman lafı uzatmayalım, hızlı bir şekilde konumuza giriş yapalım. Bu videoda birkaç şeyden bahsedeceğim. Birçok Etsy satıcısının yapmadığı şeylerden bahsedeceğim ve sadece Etsy satıcısı olarak değil, bir e-ticaret girişimcisi olarak bakacağız olaya. Çünkü şöyle bir gerçek var. Bunu sadece e-ticaret girişimcileri veya sadece Etsy satıcıları yapmıyor. Büyük markalar bile yapabiliyor. Büyük markalar bile verileri doğru analiz edemediği için yanlış çıkarımlarda bulunabiliyor ve bu yanlış çıkarımlarda gerçekten de sizlerin gelecekte işinizi büyütmeniz noktasında yanlış aksiyon planları, yanlış yol haritaları çıkarmanıza sebep olabiliyor. Biliyorsunuz Ecomhub tarafında her ne kadar Etsy eğitim ve danışmanlık programları, yakın zamanda Amazon Handmade ve eğitim ve danışmanlık programları sunuyor olsak da bu sürecin dışında Content Hub tarafında biz halihazırda Amerika'da belli pazar yerlerinde aylık 1 milyon dolar cironun üzerine çıkmış fakat kendi web sitesinden satış yapmak isteyen markalara Meta, TikTok reklam danışmanlığı, onların reklamların yönetim süreçlerinde hizmet verme, influencer anlaşmaları sağlama, UGC Creator anlaşmaları sağlama gibi konularda hizmet ve destek veriyoruz. Ve bu markalar gerçekten de Amerika'da büyük bir noktada konumlanmış, ciddi cirolar elde eden, pazar yerlerinden artık kendi web sitesinden satış yaparak markalaşmak isteyen markalar. Onlarda bile yaşadığımız belli başlı veri analizini doğru yapamama problemi oluyor. O yüzden de burada Etsy odağında konuşacağız ama verileri her zaman doğru bir şekilde analiz etmek işinizi büyütmenize çok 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 fayda sağlayacaktır. Bir yandan da ekrana bakıyor olacağım. Ekrana bakarken, ekranda bir şeyler paylaşıyor olurken muhtemelen kameraya bakamıyor olacağım. O yüzden de dikkatiniz dağılmasın ama ben buradayım. Kendimi şöyle küçülteyim. Etsy'ye girdiğinizde birincisi verileri doğru analiz edebilmek için site sekmesine gelin ve site sekmesinden Shop Traffic sekmesine gelin. Bu Shop Traffic sekmesine geldiğiniz anda zaten karşınıza bir veri çıkacak ve bu karşınıza çıkan veriden rahatlıkla özellikle bizim için kritik olan kısım bence Shopper Stats sekmesi. Shopper Stats sekmesi nedir? Shopper Stats sekmesi daha önce de vardı fakat bu favorilerin altında, yani Sales and Discount sekmesinin altında bulunuyordu. Böyle favorilere ekleme, sepete ekleme, indirimleri ayarlarsanız gördüğünüz istatistiklerdi. Fakat beta olarak Etsy bir süredir belli Etsy satıcılarına bu Shopper Stats sekmesini sunuyor. Shopper Stats sekmesine geldim.
Shopper Stats sekmesinde benim gördüğüm önemli datalar var. Nedir bu datalar? Birincisi, kaç kişi benim ürünlerimi favorilere ekledi? Kaç kişi mağazamı takip etti? Kaç tane review'im var? Kaç tane repeat buyer'ım var? Repeat buyer gerçekten önemli bir data. Eğer burada çok düşük bir sayıyla karşılaşıyorsanız satışınıza oranla bu düşük sayı demek ki sizin tekrarlayan müşteri elde edemediğinizi gösterir. Bu da ürünlerinizin bir noktada kalite sorunu olduğunu gösterir. Neden derseniz ürünleriniz kalitesizlikten dolayı tekrarlayan müşterileri bir şekilde alamadığınız anlamına gelir. Ürünlerinizin kalitesini beğenmedikleri için müşteriler tekrar bir satın alım yapmazlar. Bazı kategorileri bunu dışında tutabiliriz. Çünkü bazı kategorilerde bir müşteri bir kez satın alım yaptığında uzun süre o ürünü kullanacağı için tekrar satın almak zorunda kalmayacaktır. Ama sizin yine de tekrarlayan müşteri oranınıza mutlaka bakıyor olmanız gerekiyor. Kaç kişiye, kaç şehre eriştiğinizi gösteriyor. Bakın 1169 tane şehre, 26 tane farklı ülkede eriştiğinizi gösteren bir data var ve sepete eklemeler. Sepete eklemeler çok kritik bir data. Sepete eklemeleri gördüğünüzde şunu anlayabilirsiniz. Birileri, müşteriler, potansiyel müşterileriniz ürünleri sepete ekliyor. Ürünlerinizi sepete ekledikten sonra bir şekilde satın alma kararını negatif bir şekilde sonuçlandırıyor. O yüzden de bu sürece bakmak lazım. Neden negatif bir şekilde sonuçlandırıyor bu insanlar satın alma kararlarını? Neden böyle bir sorun var? Neden böyle bir problem var? Bunu gerçekten detaylı bir şekilde analiz ediyor olmak gerekiyor. Diğer taraftan burada farklı veriler var. Bunların hepsini bir beraber okuyalım istiyorum. Birincisi, bu verilere bakmadan önce reklam tarafındaki verilerden de bahsetmek istiyorum. Etsy'de reklamlar, reklam sekmesinde gördüğünüz veriler ayrı değerlendirilir. Stats'e geldiğinizde Stats bütün verileri size gösterir. Sadece reklamdan aldığınız satışları değil, bütün satışlarınızı gösterir. O yüzden reklam sekmesinde gördüğünüz ROAS'lar, reklam sekmesinde gördüğünüz diğer datalar, reklam sekmelerinde gördüğünüz diğer istatistikleri bazen bir durdurun. Doğru sonuca ulaşabilmek, doğru veriyi anlayabilmek, doğru veriyi doğru şekilde okuyabilmek adına site sekmesinden de kıyaslayarak bakın. Çünkü bazen listelemelerinizde verdiğiniz reklamlar bile ROAS düşük gözüküyor. Reklam sekmesine girdiğinizde ROAS 1 gözüküyor ya da 1'in altında gözüküyor. Fakat baktığınız zaman o listinginiz reklama açık olduğu için size organikten inanılmaz satış geliyor. Çünkü algoritmayı tetikliyor. Çünkü farklı sebepler var vesaire vesaire. Ama siz bunu genel site sekmesine girip tüm verileri detaylı bir şekilde okuyup analiz etmezseniz o listingi reklamını kapatabilirsiniz ve birden satışlarınız düşebilir ve organik satışlarınız da düşebilir. O yüzden bunları ben her zaman söylüyorum. Bütün videolarımda da bahsettiğim konulardan birisi bu aslında. Verilerinizi okurken, özellikle reklam sekmesindeki verileri okurken site sekmesine gelerek bütün verileri okumaya çalışın. Buraya atladıktan sonra site sekmesindeki verileri değerlendireceğiz bugün. Çünkü reklamlarla alakalı kısmı zaten daha önceden çok fazla değindiğim bir konu. Videolarımla diğer videolara bakabilirsiniz. Site sekmesine geldiğim zaman Birincisi favoriler. Favorilerde 50.000 tane favori var. 50.000 tane favori demek 50.600 tane potansiyel müşteri demek. Bunlar belki %100 satın alma kararı verebilecek müşteriler değil ama bugün, yarın, belki kısa bir gelecekte veya uzun bir gelecekte veya orta vadede bir gelecekte satın alma kararı verebilme ihtimali bulunan insanlar demek. Ayrıca burada 208 farklı ürün favorilere alındığı söyleniyor ve bu 208 farklı ürün favoriye alındıysa demek ki benim mağazamda bir hareketlilik var ve gelecekte ben doğru istatistikleri doğru şekilde yönettiğim zaman doğru sonuçları alabileceğim anlamına geliyor. Videoyu kısa bir ara. Eğer eğitim ve danışmanlık programlarımızdan yararlanmak istiyorsanız videonun açıklama kısmında bulunan ve YouTube videosunun yorumlarında sabitlediğim yoruma göz atarak oradaki linklerden bütün eğitim ve danışmanlık programlarımızla alakalı detaylı bilgi alabilir veya ön başvuru yapabilirsiniz. Yorum sayısı önemli değil ama Repeat Buyers burada Shopper Stats sekmesinin yani altında bulunan en önemli verilerden birisi. Repeat Buyers dediğim az önce değindiğim konu. Tekrarlayan müşteri sayınızı artırmak durumundasınız. E-ticarette sürdürülebilir bir başarı için tekrarlayan müşterilere sahip olmamız gerekiyor. Tekrarlayan müşteriler gerçekten bizim için çok kritik. Tekrarlayan müşteriler çünkü bize asıl parayı kazandıran müşteriler. İlk müşterileri kazanım oranımız ya da ilk müşterileri edinme maliyetlerimiz her zaman yüksektir. Bunu ister Shopify'da satış yapın, ister Amazon'da satış yapın, ister Etsy'de satış yapın. Her zaman ilk müşteri edinimi maliyeti çok yüksektir. O yüzden tekrarlayan müşterilere ulaşamadığınız takdirde uzun vadeli bir işletmeyi başarılı kılma şansınız yok. Bu noktada tekrarlayan müşterilerinize dikkat edin. Eğer tekrarlayan müşteriniz yoksa mutlaka ürünle alakalı kalite problemini ortadan kaldırmaya çalışın. Bir şekilde müşteriler bir şeye takılıyor demektir ve bu takıldıkları sorunu çözmeye çalışın. Ya da tekrarlayan müşterinizi artırmak için onlara daha iyi fiyatlar sunun, daha iyi indirimler sunun. Gerekirse daha önceden satın almış müşterilerinize Sales and Discounts kısmından ekstra kuponlar, indirim kuponları oluşturun ve onlara farklı teklifleri mesaj atarak ilerleyin. Diğer bir konu kaç kişiye ulaşıldı kısmı. Kaç kişiye ulaşıldı kısmı Etsy tarafından çok önemli bir istatistik değil. Fakat yine de bunu değerlendirdiğiniz zaman az çok ben satış yapma potansiyeline sahip bir ürün satıyor muyum? Yoksa gerçekten benim ürünüm çok da dikkat çekmiyor mu? Farklı ülkelerden, yani bütün dünyaya açıksa ürününüz fakat hiçbir şekilde sadece 1-2 ülkeden trafik alıyorsanız burada demek ki şudur ki yani genel olarak ürününüz yeterince dikkat çekici bir ürün değil veya o 1-2 ülke sizin sadece potansiyel müşterinizin bulunduğu ülkelerdir. Bu da açıkçası yanlış bir kanaat olacaktır. Çünkü genellikle öyle hani çok fazla trafik alamıyorsanız ve her yere açıksa mağazanız ürününüzle alakalı sorun olabilir. Her şey ürüne çıkıyor gibi gözüküyor ama farklı stratejilerden de bahsediyor olacağız. Diğer taraftan sepete eklemeler. Sepete eklemeler ve favoriler eklemeler bence buradaki en önemli iki istatistik. Çünkü sepete eklemeler, favorileri eklemelerden çok daha fazla potansiyel müşterileriniz. Çünkü bir şekilde bu müşteriler sepetine eklemiş bu ürünü.
Ve bu ürünü sepetinize ekledikten sonra satın alım yapmamış. Şöyle söyleyeyim sizlere. Normal şartlarda 172 bin dolarlık bir satış var. Bakın 174 bin dolarlık da bir sepete ekleme var. 174 bin dolarlık sepete eklemede de şöyle bir data var. 50 bin kişi de 50 bin favori alan insan var. 50 bin kişi de benim 1000 kişim ürünlerini sepetine eklemiş. 50 binde 1000 kişi aslında baktığınız zaman %5 demek. %5 demek de yeterli bir sayı mı? Fena değil. Ama daha iyi olabilir mi? Olabilir. Bana kalırsa %15, %17 civarlarına çıkmanız gerekiyor. Tamam, 50 bin teki favoriyi aldım ben. O favoriye odaklandım ama sonra sepete eklemelere geldim. Sepete eklemelere geldiğimde ise bu potansiyel müşterilerin de ötesinde artık, yani sadece potansiyel değil, bu müşteriler sizin ürününüzü satın almaya çok yakın demek oluyor. Sepete ekleyen müşterilerinizin en az %15 ile 20'sini dönüştürüyor olmanız gerekiyor. Ki tahmin ediyorum bu mağazada yine o %15 ile 20'si zaten dönüşmüştür. Ama biz bunu iyileştirmek için neler yapabiliriz? Daha önce farklı videolarımda anlattığım Sales and Discount sekmesine girip sepete ekleyen müşterilere ekstra indirimler sunabiliriz. Veya sepete ekleyen müşterilerin uzun vadede sadece ekstra indirimler değil, satın almasını sağlayabilecek farklı indirim ayarları da yapabiliriz. Burada sepete ekleyen müşterilere baktığım zaman bakın 2227 tane offer e-mail'i gönderilmiş. Yani eğer indirimlerinizi doğru bir şekilde ayarlarsanız burada Etsy sizin adınıza e-mail gönderiyor. Diyor ki sepetine eklemişsin bu ürünü ama sepetine ekledikten sonra bu mağaza sahibi sepete ekleyenlere özel bir indirim tanımladı. Bu yüzden de sen buradan satın alabilirsin diye müşterilerinize sizin adınıza bir e-mail gönderilmiş oluyor. Bu 2227 e-mail gönderilmesi gayet güzel. Özellikle hani bir yıl içerisinde 100-150 bin dolar satışı geçen bir mağazaysanız bu civarlarda bir rakamınız olmalı diyebilirim. Bu mağazada gayet güzel bir seviyede. Sepet ekleme oranı da bizim için kritik. Dediğim gibi bu istatistikleri doğru okuduğunuzda doğru adımları ve yol haritalarını çıkarabilirsiniz. Bu istatistikleri doğru analiz ettiğinizde neler yapmanız gerektiğini de çıkarabilirsiniz. Mesela aşağı doğru iniyorum. Bu mağaza biraz daha iyi giden bir mağazamız olduğu için bazı kötü örnekleri veremiyorum ama belki farklı videolarda yine böyle daha kötü giden mağazaları da bir göz atarız. Ona göre de konuşmuş oluruz. Aşağı doğru indiğimde burada Etsy'de satın alım yapan kişiler, Etsy'deki müşteriler bizi nasıl bulduğunu görüyorum. İşte direkt trafikten geliyorlar, Etsy app'ten, Etsy sayfalarından geliyorlar, Etsy Search'ten geliyorlar, Etsy Marketing ve SEO'dan geliyorlar. Buradan gelen dataları okumak da önemli. Nereden daha az trafik alıyorsam o trafiğe göre çalışmalarımı artırmam gerekiyor. Mesela Etsy Search'te biraz trafiklerimiz düşmüş. Bu mağaza için konuşmak gerekirse. Etsy Search'teki trafiklerimizin düşme sebeplerinden birisi, eğer algoritma tarafında bu SEO'daki değişikliklere ayak uydurma döneminizde düştüyse bu normal bir düşüş. Fakat Genel olarak bir düşüşünüz varsa bu mağazada demek ki bazı değişikliklerin yapılması gerektiğini işaret veren bir düşüş. Bu mağaza için konuşmak gerekirse biz daha önce tam böyle SEO algoritmasında yapılan değişiklikler, title'ların kısaltılması, Etsy'nin yeni açıklamalarından dolayı biraz daha farklı bir SEO yapısına geçmesinden dolayı değiştirdiğimiz değişiklikler dönemindeyiz. O yüzden de buradaki trafiklerin düşmesi normal. Ama eğer sizde bir düşüş varsa ve uzun süredir Etsy SEO tarafında hiçbir çalışma yapmadıysanız, yani search tarafında bulunabilirlik açısından bu çalışmalarınızı geliştirmeniz lazım. Yani Etsy Search'te bulunabilir değilsiniz demektir. Burada social medyadan gelen trafik düşmüş. Social medyadan gelen trafik önemli ama bazen şu yanılgıya düşüyor satıcılar. Sosyal medyadan iyi bir trafik çekmeniz eğer dönüşüm oranınız düşükse çok çok da kötü olabilir mağazanız için. Bunu farklı bir videoda yine de detaylı bir şekilde değerlendiririz, ele alırız. Fakat buradaki dataları okurken de ya sosyal medyadan trafik gelmiş ama ben bunu bir türlü satışa dönüştüremedim diyorsanız ki aşağı indiniz mesela. Baktınız nereden trafik geliyor, nereden daha fazla trafik alıyorsunuz, bunlara baktınız. Ve burada Share and Save Links kısmı var. Share and Save Links'i genellikle biz şurada öneriyoruz. İşte reklam veriyorsanız ya da sosyal medyada paylaşıyorsanız buraya mutlaka bulundurun diye. Bu linkten gelen 11 order var. Yani şöyle söyleyeyim, 6663 53 klik var. Ki bu klikler muhtemelen şu social medyadan gelen 117.000 görüntülenme sonucu, yani trafik sonucu oluşan klikler. Ve 6653'te sadece 11 order var. Bu başarılı bir reklam değil. Ya ilgisiz bir kitlenin karşısına çıkıyorsunuz demektir sosyal medyadaki reklamlarınızda, ya da ürünlerinizin listeleme görsellerinde sorun olabilir ya da ürünlerinizin listelemesinin içerisine girdiğinde müşterilerinizin kafasını karıştıran bir varyasyon problemi vesaire olabilir. Bu çok iyi bir nokta değil. Ben tahmin ediyorum ki bu mağaza için konuşmak gerekirse sosyal medyadan gelen trafikteki bu düşüş muhtemelen, yani gelen trafiğin satışa dönüşmemesinin sebebi muhtemelen trafiğin alakasız ve ilgisiz olması. Doğru kitleye ulaşamadığınız zaman, sosyal medyada reklam verdiğiniz zaman ki Etsy danışanlarımızın çoğu sosyal medya reklamlarını bilmediği için ve sosyal medya reklamlarıyla alakalı profesyonel bir destek alması gerektiğinin farkında olmadığı için yanlış reklamlar veriyorlar ve mağazalarına en büyük sıkıntıyı kendileri yapıyorlar. Bu reklamlar eğer dönüşüm olmazsa, yani bir satışa dönüşme durumu olmazsa reklamlardan gelen trafik sizin dönüşüm oranınızı, yani conversion rate'inizi inanılmaz düşürür. Bu da sizin satışlarınızı baltalayabilecek noktada negatif etkiler diyebilirim. O yüzden buradaki datalar da size en azından sosyal medyada reklam veriyorum ama yanlış veriyorum noktasını anlamanıza sebep olacaktır. Bu sayede buradaki dataları detaylı bir şekilde gözlemleyip Belli aralıklarla buradaki dataları okursanız, buradaki datalarda geçtiğimiz yıl ne yaptık, bu yıl ne yaptık, bu yıl ne yapıyoruz ya da bu dönem ne yapıyoruz, son dönemde neler yapmamız gerekiyor, bunlara bakacak olursanız çok daha iyi analizler yapabilirsiniz ve mağazanızı büyütmek için doğru stratejiyi kurgulayabilirsiniz. Bakın burada mesela bu ay 16.000 vizit olmuş, 203 order gelmiş, conversion rate biraz yükselmiş geçtiğimiz döneme göre. Hatta biraz değil, %59 oranında conversion rate'in yükseldiğini görüyoruz. Ve bu ay son 30 günün satışı 23.624 dolar olmuş bu mağazada. Ben bu son 30 günlük satış değerlendirmesi yapıyorsam, bu son 30 güne karşılık satışımı yaparken şurada compare to previous year sekmesine tıklarsam geçmiş dönemde ne olduğunu görebilirim ve geçmiş dönemde bu satışımın ne kadar etkilendiğini, arada nasıl bir fark olduğunu gözlemleyebilirim. Ki bakın bu dönemde, bu senede şu siyah çizgi benim bu sene satışlarımı gösteriyor. Altta ince hafif tırtıklı çizgi ise geçen senenin satışlarını gösteriyor. Biliyorsunuz ki bu sene inanılmaz bir düşüş oldu e-ticarette 4. çeyrekte. Özellikle Amerika'daki satışlarda Amazon, Etsy, eBay tüm pazar yerlerinde satışlarda inanılmaz bir düşüş oldu. Bunun sebebi de tarifler, gümrük değişiklikleri ve fiyatlandırmaların birden yükselmesi. Buradaki düşüşe de baktığım zaman bu mağaza kendi satışlarını hem korumuş, yükselerek gitmiş hem de geçtiğimiz döneme göre yine de aynı oranda belli bir noktada ivme yakalayarak gitmiş. O yüzden burada buna dikkat etmek lazım. Bakın geçtiğimiz döneme göre bu mağazanın geliri bu döneme göre artmış fakat %20 oranında artmış. Vizite baktığımda da bu döneme göre vizitleri düşmüş. Demek ki bu mağazanın dönüşüm oranı ile alakalı optimizasyonlar doğru bir şekilde yapılmış. Geçtiğimiz sene vizitlerin artma sebebi de muhtemelen 4. çeyreğin daha yoğun, pazar yerlerinin daha iyi geçmesinden dolayıydı. Pazar yerlerindeki trafiklerin ve sürecin çok daha verimli geçmesinden dolayıydı. Ama burada mesela sadece vizite bakarsanız mağazam kötü mü gitti bu sene diye değerlendirebilirsiniz. Ama revenue'ye geldiğinizde revenue'deki artışı gördüğünüzde mağazam kötü gitmemiş, aslında başka bir sorun var burada demek ki noktasını analiz edebilirsiniz. O yüzden birçok Etsy satıcısının yapmadığı şey de bu. Verileri doğru bir şekilde analiz edemiyor olmak. Eğer verileri doğru bir şekilde analiz ederseniz, bu verileri analiz etmek için biraz çaba sarf ederseniz ve bunları anlamaya çalışırsanız, ki diğer videolarımda çok daha detaylı teknik konulara da değindiğim videolar çektim, çok daha başarılı bir Etsy satıcısı olacağınızın garantisini veririm. 2026'da bence verileri okumak önemli. Aklınıza takılan bu konuyla alakalı sorularınız varsa mutlaka yorumlarda belirtin. Eğer halen videoya bir beğeni atmadıysanız ve kanalıma abone olmadıysanız da mutlaka abone olmayı unutmayın. Destekleriniz, kıymetleriniz hem süreç için hem tekrarlayan video çekimleri için hem de algoritma için oldukça kıymetli. O yüzden de bu desteği vermenizi de sizlerden rica ediyorum. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.